Bugün sizlerle birlikte selam. Bugün sizlerle birlikte P K X'de kombini yapacağız arkadaşlar. Gerçek hayat kombini. Ee, dur. Heh. Gerçek hayat kombini. Sonra Ası kombini. Asi kombini. Dur alalım. Aldım. Ha, Asi kombini gibi kombinler yaratacağız. Bir de tatlı kombinimiz var. Ve normal klasik, yani benim giydiğim gibi bir kombin yapacağız. Evet. İlk önce arkadaşlar gerçek hayat kombininden başlayacağız. Tabii kendi karakterimi sıfırlıyorum. Ve buraya gidiyoruz. Gerçek hayat kombininde bence bu yakışıyor. Gerçek hayatta olduğumuz için yani. Bunlar yok arkadaşlar gerçek hayatta. O yüzden bunu koymayacağım. Gerçek hayatta normal yürüyoruz. Farklı farklı. O yüzden onu da koymuyorum. Ee, gerçek hayatta böyle saçlar takıyoruz. O yüzden sallanan saç kullanın. Ya da sallanan erkek saçı erkekler için. Ben sonra erkek halinde yapacağım. Merak etmeyin. Ama benim sallanan erkek saçım yok. O yüzden sallanmayan kullanacağım. Gerçek hayatta bunlar kullanılıyor. Bu üst, üst ve şu pek yakışmıyor arkadaşlar. Gerçek hayatta bu pek kullanılıyor ama böyle bol, böyle ona yakışacak şekilde. Yani şunun gibi pantolonlar vardı bilirsiniz. Mesela şunun mavi hali dört bin T L'lik bu var. Sonra arkadaşlar gerçek hayatta şöyle tokalar takıyor kızlar. Heh, böyle. Bazı kızlar saçı böyle renkli olabiliyor. Rengi fark etmez. Yüz şey neydi işte. Bunu takıyoruz. Ee, eldiven yok. Ayakkabı olarak e, arkadaşlar mesaj geldi, gösteremem maalesef. Ee, gerçek hayatta şu ayakkabıyı takıyoruz. Pek görünmüyor ama neyse arkadaşlar. Gerçek ayakkabı bu. Ama gözlüklü olanlar şunu taksın ya da luluk kapağında gözlüğünü takmalı. Ya da şunları da takabilirsiniz ama bende yakışmadı söyleyeyim. Yani gerçek hayat kombini bu. Tabi çanta olarak da arkadaşlar şöyle şeyler takılıyor. Evet böyle.
Şu zombi kombiniydi. Aldım ben. Ha, şu takılıyor. Gerçek hayat kombinimiz bu. Böyle. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. A'sı kom. Aa durun arkadaşlar. Bir şey unuttuk. Erkek kombini de yapacaktık. Evet, erkek kombini. Erkekler şu ara şu tipleme. Ee, birazcık gerçekçi olsun burada. <laughs> Bu ya bu Çinli hal. Ee, benim gördüğüme göre şu var. Ama bu da pek yakışmadı. Gerçek hayatta erkekler böyle. Evet. Ay, bildiğimiz gibi bu da yok. Erkekler böyle yürüyor. Şöyle var ama e, tam bir erkek gibi. Bazıları saçıdır. Erkeklerin saçı böyledir. Ve şimdi kıyafete geçiyoruz. Ee, şöyle bu var. Şu var. Mesela bu var. Ha bu değil ya, bu kızdı. Hmm, şu var. Şu var. Bu. Ha bu bunu takıyorlar ya da şu. Ya biz Uğur Böceği kara kedi kombini yapmıyoruz. Bu. Böyle arkadaşlar. İsterseniz şunu da takabilirsiniz. Neyse ben bunu seçtim. Şimdi erkeklerden e, şu pantolonları yazın takıyorlar. Şöyle anahtar var. Bu pek olmadı. Böyle var. Şu var. Hmm, kararsız kalıyorum. Belli değil. E, bu da olmaz. Bu da rapçi. E, bu zor bir kıyafeti. Zaten kurdele takmıyorlar. Ortada böyle değil. Heh, böyle. Arkadaşlar sonra toka falan takılmıyor, böyle dümdüz. Yani şöyle şapka takıyorlar ama ben takacağım. Canım istedi çünkü. Erkekler kulaklık olarak şunları takıyorlar. Ama kullanmayacağım. Ee, eldiven de yok. Ayakkabıya geçelim. Ayakkabı birazcık bol olsun. Böyle. Ama çorabı da olması lazım. Çorapsız ayakkabı mı olur? Heh. Arkadaşlar ya da pantolonu değiştirelim biz. Başka bir pantolon koyacağız. Şöyle bakalım. Heh. Evet arkadaşlar böyle. Devam ediyoruz. Bazıları gözlüklüyse ya bence bu yakışıyor. Evet. Şöyle çanta olarak da normal. Ama erkekler pek takmıyor. Gerçek hayat kombinde erkekler böyle.
Şimdi asi kombinine geçiyoruz. Evet, geçtim. Asi kombini. Ee, böyle arkadaşlar bazı kızlar şöyle yapabiliyor. Evet, bunu yapın. Asi kombini. Şunu kullanın. Bu olmaz o. Olmazdan olması. Tabii arkadaşlar ben eskiden oyuna gerçek para ödemek istemiyordum, yani izin vermiyorlardı. O yüzden e, ben de seksen elmaslık paketten almıştım. Tabii ki de iki ya da üç ay önce. E, devam edelim. Kızlar genelde şu ya da şunu kullanıyorlar. Ama bu kesin kız asi kombinlerinden saç bir tanesi. O yüzden ben bunu kullanacağım. Evet, e, bakıyorum böyle e, asi kombin olarak. Şunu kullanabilirsiniz. Böyle bollu. Çok tatlı bana göre. Asi olduğu için. Bir de şunu kullanın. Ben bu böyle bol kıyafetleri çok seviyorum. Hatta hayalim olduğu için ben bunu kullandım. Hatta arkadaşlar ya şu e, asi kombin yapacaksınız ya şu kurabiyi kullanın. Ben yani kurabiye pek kullanılmıyor ama bence bu daha iyi. Evet. Bu daha iyi. Şunu kullanın arkadaşlar. Şu da var ama ben bunu almadım tabii ki de. Heh, fakirlik. Neyse. Tabii ki de asılar eldiven takıyorlar. Tabii şu admin eldiveni popüler. O yüzden ben bunu taktım. Tabii ki de arkadaşlar şunu takın kız olduysanız, yani herhangi birisi. Takın şunu. Çok güzel oluyor. Ya da şunu mu takın? Yok, bu olmadı. Ya da şunu takın. Belki olmadı bu da ya. Bence bunu takın bir de. Yani fazla önerim var ama en çok önerdiğim ise şu. Bir de arkadaşlar bu kombinin altı ben şu tekir bekirliği çok seviyorum. Ama pek kullanmıyorum. Böyle kalsın. Bence kullansın. Gözlüklüler böyle yapsın. Böyle olunca çok güzel oldu. Tabii ki ben gözlük taktığım için de böyle kalacak. Arkadaşlar e, böyle tatlı şeyler takmayın. Asi kombini yapıyoruz yani. Havalı bir şeyler takmanız lazım. Bunun gibi beyaz da olsa siyah beyaz, yani bildiğin asi kombini ya da şunu takabilirsiniz. Ya da arkadaşlar e, şöyle bir tane görünmez kanat var. Ben adminden gösteriyorum böyle. Bunu takın. Ben bu kanadı seçtim valla. E, A'sı kız kombini böyle.
Yani siz ayakkabıları herhangi bir şey yapın zaten. Neyse arkadaşlar, e, erkek kombinine geçelim. Erkek has kombini. Evet, erkekler as kombini olarak gerçekten diğer kız gibi bunu kullansın. Burada bir şey söylemeyi unuttum. Yüz kullanırken kızlar ya şunu. Arkadaşlar bir de bug var. Şu yüzleri mini minnacık gösteriyorlar. Neyse arkadaşlar, e, bug'la alakalı bir şey söylemeyelim şimdi bug. Konumuz bug değil. <clears throat> Yani yanlışlıkla yapılmış da olabilir. Neyse. Boş ver gitsin ya. Of. Neyse. Ya da şunu takın. Yüz olarak. Erkeklerin as kombini olarak bunu. Ya as kombininde bir de bunu önerecektim. Erkekler ya şunu, şunu ya da şunu kullansın. Tabii ben bunu kullanacağım. O ye. Tabii erkekler şunu da çok seviyor yemin. Bu da olmazsa olmaz yürümen, yürüyen şekillerden. Evet, as kombinde şu erkek saçı kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar erkekler genelde asi kombinlerinde şöyle havalı bir şey kullanıyorlar. Bunun gibi. Örnek iki tane. Ee, gerçek hayat kombininde kullandık. Bunu olmaz. Ee, ya asi kombini seçemiyorum ki erkeklere özel. Arkadaşlar e, bunu seçsinler. Böyle pek olmadı ama yani bence bu iyi. Ya bu, heh, unutmuşum bunu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse, erkekler genelde bu bolluyu da çok seviyor. Bir de şu vardı. Olmazsa olmaz şeyler, yani kızlarda da kullanmıştık ama neyse. Erkekler şunu takıyor. Evet, bu. Kombin olarak. Saçımı e, siyah boyasaydı çok güzel olurdu. Neyse, kuşların sesi şaka mı? Yine admin eldivenini takıyoruz. Evet, bakıyorum bakıyorum. Aralım. Bu mu olsun? Yani bence bu. Ya da şu. Evet, bu. Şimdi erkeklere özel şu gözlükten taksınlar ya da Luluka şeyinden taksınlar. Luluca ya da Luluka. Neyse, e, şu gitar erkekler için çok yakışır diye düşünüyorum. Ya da şu. Ya ben kararsız kaldım ama bence de bu. Hmm. Arkadaşlar ben kararsızım gerçekten. Şu mu olsa ya da. Üf, aklıma Brain, İtalyan Brain Not geldi. Bu. Heh.
Sizin daha güzel çantanız varsa kullanın onu. Erkek kombini ise böyle. Şimdi arkadaşlar tatlı kız kombinine geçiyoruz. Geç. Evet. Ee, yeniden sıfırladım. Tabii ki de e, çok tatlı bir şey olması lazım ya. Şunu ya da şunu kullanın. Ya da böyle kalsın. Nerede bu? Heh, böyle kalsın. Ben bunu seçiyorum tabii ki de. Ee, tatlışsa şöyle oy ne kadar tatlış bir şey. <laughs> Ya şu çok tatlı değil mi? Ay. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Bu da baloncuk bir belirleyeceğim patlar. Şöyle. Yani şöyle uy diyeceğiniz kadar tatlı ya da şunu seçin. Ben bunu seçtim. Şimdi tatlış bir kombin dedik. Ya keke ve nachos şeyini seçin. As değil tabii ki de. Ya Hello Kitty ya şu ya da şu. Tabii ki de ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. O yüzden onu seçtim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Hello Kitty'ye özel bir kombin yapacağız. <clears throat> Böyle <laughs> çok tatlı oldu. Hatta arkadaşlar şu Hello Kitty şey satılıyor. Ee, yeni oyuncular varsa, izliyorsa bence bunu direkt Hello Kitty paketinden bedavaya alsınlar. Bence çok güzel bir paket. Özellikle de kızlar için. Evet. Bu videoda kesin erkekler pek tatlı kombini kullanmayacak ama şu My Melody şeyi ekleyeceğiz. <laughs> Bildiğin sarıyor kombini yapıyoruz. Mi yapıyoruz belli değil. Eldiven takmıyoruz. Şöyle patikli şeyler takın. Mesela şu pofuduk, ben bu pofuduğu çok seviyorum. Ya da şu popiliyi takın ya. Çinler çok tatlı. Ben çok seviyorum şöyle şeyleri ama ben aşk kombinleri sevdiğim için uymuyorlar. Evet, uymuyorlar. Neyse. Gözlük takanlar bunu taksın. Gözlük takınca da tatlı oluyor. Biz havalı kombin yapıyoruz. Evet. Özellikle şu My Melody'yi öneririm. Hala dükkanda satılıyor. Ya şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Arkadaşlar video durdu. Evet, reklam yüzünden Temu'ya şikayet edeyim. <laughs> Neyse. Devam edelim. Bu sefer de tatlı erkek kombini yapacağız. Nasıl birleştireceğim şimdi ben? Neyse ya, Capcut'tan doğru düzgün birleştiririz. Sıra tatlı erkek kombininde. Yine şunu kullanın. <laughs> Tabii erkekler bunu seçiyor. Oh yeah. Tatlıysa erkekler şunu seçsinler. Ya da böyle boş kalsın. Çünkü pek olmadı. Bence şu yakışıyor. Evet, çok tatlı oluyor. Tatlış bir kombinse şunu kullansınlar. bir Nisan'da beleş verdiler. Neyse. Ee, şunu ya tatlış kombin yapıyoruz. Doğru düzgün bir şey kullan. Ya tam kombin yapmıyoruz. Yani kostüm yapmıyoruz. Tatlış bir şey. Ya <laughs> erkekler bunu tatılmaz ki. Ha şöyle şort. Çok tatlı oldu. Çok tatlı. Evet, şimdi olmadı. Şu tacı taksınlar. Pek görünmedi ama şuradan görünüyor birazcık. Ya da şunu takın. Evet erkekler, size sesleniyorum. Bunu takın. Kızlar da isterse bunu takabilir. Evet, şimdi bunu takalım. Ya pek olmadı. Ya da siz takmayın. Herkese sesleniyorum. İsterseniz takın, isterse. Dur bir dakika. Artı kombinle devam. Oh yeah. Bence çok havalı oldu. Neyse geç. Ee, şu pofidiği takmasınlar. Şöyle tekir bekir şeyler. Heh, bunu takın. Gözlüğünüz varsa tabii ki de Luluka ya da Luluka gözlüğü ya da bu korsan paketinde verilen gözlüğü takın. Ben takmayacağım. Tatlışsa da şunu kullanın. La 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 la. <laughs> Dili sallanıyor. Ya da şunu kullanın. Bu kaplıyor burada. Ben bunu pek sevmedim. La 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 la. Ya da şunu kullanın. Bu kıyafete hangi isim uyar part bir? Bence bu kıyafete evet Alper bu koyu. Bu tabii ki erkekler böyle şeyleri sevmiyor. Şunu, şunu ekleyin erkekler ya da şunu ekleyin. Tam bir troll erkeğe özel. Evet, gece olmuş, iki saat yapalı. Erkeklerin kombini ise tatlış kombini bu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aa dur dur dur. Heh. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dur bir dakika. Uy, yerim sizi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Bak. Video çekmiyorum diye eksiltiyorsunuz. Siz hangi gezegenden geldiniz? Yani dalga geçmek için demiyorum ama gerçekten.
Hiç artısı gelmiyor. Bu kıza ne oldu diyen yok. Ya inanamıyorum size gerçekten. İnanamıyorum. Gitseydiniz canı sıkıldıysa bir saatlik B S videomu izleseydiniz. Burada kötü bir, kötü bir uyarı yapmak istiyorum. Çok üzüleceksiniz ama arkadaşlar artık bu kanala minnoş gelmeyecek. Yani minnoşla alakalı şeyler yapmayacağım. Zaten minnoş popüler olmadı. Şımarık kullanacağım. Ya kuş kullanmak ne alaka? Neyse kullanacağım işte arkadaşlar. Yani şımarıkı video alacağım onun için. Burada kötü bir haberim daha var arkadaşlar. Minnoş ekibi ayrılıyor. Evet. Ee, yani şöyle göstereyim. Pofuduk üyelerden bir tanesiydi. O da ayrıldı. Neyse arkadaşlar. Pofuduk da ayrılıyor. Arkadaşlar Pofuduk da ayrılıyor. Arkadaşlar ikisi de ayrılıyor tabii. Ve arkadaşlar size bir kötü haberim daha var. Şımarık maalesef aynayı bırakamıyor. O yüzden pek video gelemeyecek Şımarık'la da. O yüzden neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii ki de aramızda hiçbir kimse yok. Arkadaşlarımı davet ederim. Bir şey olmaz. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.